Çevre koşullarının değişmesiyle genlerin işleyişinin değişmesi durumu modifikasyondur ve modifikasyon çevre koşullarıyla değişmektedir. Bir tavşan türünde kürk renginden sorumlu olan genin işlevi ortam sıcaklığındaki değişimlere bağlı olarak farklılık gösterebilmektedir. Bu genin bir aleli tüm vücutta siyah renkli kürkün gelişmesini kontrol eder. Bu alel 35 Celsius'un üzerindeki sıcaklıklarda etkin değildir. Tavşanların vücudunun büyük bir kısmının vücut sıcaklığı 35 Celsius'un üzerinde olduğu için kürk rengi beyazdır. Bununla birlikte kulak, burun, kuyruk ve ayakları 25 Celsius gibi daha düşük sıcaklıklarda olduğundan bu organların üzerindeki kürk rengi siyahtır. Ayrıca yeni doğan tavşanların kürk renginin vücudun her yerinde beyaz olduğu bilinmektedir. Bu durum tavşanlardaki kürk renginin sıcaklığa bağlı olarak değiştiğini göstermektedir ve bu durum modifikasyona örnektir. Dolayısıyla yeni doğanların kürklerinin tamamen beyaz olması, embriyonun geliştiği anne vücut sıcaklığının 35 Celsius'un üzerinde olmasından kaynaklanabilir. Doğru cevap C seçeneğidir.